Herkese merhaba, ben Ayşe. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün beş ana malzeme ile e, gayet pratik bir kurabiye hazırlayacağız. Bunun için bir tane yumurtanın sarısını kullanıyorum. Beyazını üzeri için ayırdım. Hindistan cevizim var. Hindistan cevizini de üzerinde kullanacağım. Şöyle yarım çay bardağı toz şeker. Şekerimi ekledim. Bunları bir karıştıracağım ilk önce. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Katı yağ kullanmayacağız bu tarifte. Şöyle yarım çay bardağı nişasta ekliyorum. Şimdi elimle güzelce yoğuracağım. Unum var. Yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Çok az kabartma tozu kullanacağız. Şöyle bir çay kaşığı. Kurabiye hamurum hazır. Bir su bardağı un kullandım. Kıvamı bu şekilde olacak bakın. Şöyle göstereyim. Ama şimdi şekillenecek bakın. Elime alacağım. Böyle aynı çiğ köfte ya da mercimek köftesini yaptığımız gibi şöyle sıkıştırıyoruz. Bu şekilde hazırladım. Daha sonra üzerine şöyle yumurta beyazım vardı. Yumurta beyazına batırıyorum. Daha sonra da Hindistan cevizini yağ kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine alıyorum. yüz seksen derece fırında pişireceğim. Şöyle tekrar göstereyim bir tane daha. Bakın zaten bu şekilde yaptığınızda toparlanıyor. Yumurta beyazı ve Hindistan cevizi. Bütün hamurum bitene kadar aynı şekilde hazırlayacağım. Kurabiyelerimi hazırladım. Verdiğim ölçülerden bu büyüklükte on dört on beş tane kurabiye çıkıyor. Şimdi önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında pişireceğim. Kurabiyelerim fırından çıktı. Biraz soğumasını bekledim. Şöyle bir tanesini de sizinle paylaşayım. Bakın.
Evet. Kıvamı bu şekilde. Kum gibi dağılan bir kurabiye oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına yorum bırakmayı da unutmayın.